Merhaba çocuklar, bir önceki dersimizde insan ve çevreyi işlemiştik. Bugün dersimizde yıkıcı doğa olaylarını işleyeceğiz. Fakat bir önceki dersten bazı hatırlatmalar yapalım. Neydi insan ve çevre? İnsanların nüfusunun aşırı artması ne yapacak? Enerji ihtiyaçlarının artmasına neden olacaktı. Bu enerji ihtiyaçlarının artışı da çevreyi tabii ki de ne yapıyor? Olumsuz etkiliyor. Çünkü insanlar sürekli çevreyle etkileşim halinde. Enerji ihtiyaçlarını karşılamak için tarım alanları yapmamız gerekiyor. Tarım alanları yapmak için de bazı orman alanları da tahrip edilebilir ya da sanayiler kurulduğundan bazı kaynaklar ise bu sanayiler için ne yapılıyor? Hızlı bir şekilde tüketilmeye başlıyor. Enerji ihtiyacını karşılamak için çok fazla gaz salınımları da meydana geliyor. Çevreye gaz salınımı demek hava kirliliğine yol açmak demek ya da evlerimizde yaktığımız yakıtların atmosfere bırakılması hava kirliliğini ne yapıyordu? Artırıyordu. Bunların için bazı önlemler almamız gerekiyor. Bunlara fabrika bacalarına, evlerimizin bacalarına ya da arabaların egzoz borularına filtreler takmamız gerekiyor ki hava kirliliğini ne yapalım? Azaltalım. Bir de su kirliliği vardı. Sulara attığımız atıklar ise su kirliliğine neden oluyordu. Su kirliliğini artırıcı etkenler evlerimizde kullandığımız atık yağların lavabolara dökülmesi su kirliliğini arttırıyor. Ya da evlerimizdeki atıkların kanalizasyon atık olarak denizlere, ırmaklara veya göllere dökülmesi su kirliliğini artırıyor. Tabii suyun kirlenmesi demek sağlıklı suyun oranını değiştiriyor. Nedir pH oranı? 7.0'ın üstündeki sağlıklı suları biz içiyoruz değil mi? Eğer biz bu suları kirletmeye devam edersek ne olacaktır? O suyun mineralli yapısı bozulacağından artık içilmez bir durumda olacaktır. Su kirliliğinin artması da bazı hastalıkları doğuracaktır. Özellikle kanserin artması bunlardan biri. Diğeri ise toprak kirliliği. Toprak kirliliğinin artmasının nedenleri yine bilinçsiz insanların çevreye bazı atıklar atması. Özellikle plastik atıkların atılması çevreyi çok fazla kirletiyor. Çünkü normalde bir canlı öldüğü zaman birkaç sene içerisinde nedir? Toprağa karışır ve yeniden bir toprak olarak üzerinde bir bitkinin büyümesini sağlar. Ama plastik atıklar milyonlarca yıl boyunca toprakta çözülmeden kalıyor. Ve kalması demek onun uzun süreler boyunca üstüne sürekli bir yığın olarak yeni atıkların atılmasıyla birlikte toprak kirliliğine yol açar. Ve toprağın kirlenmesi toprağın verimsizleştirir, erozyona uğramasını sağlar.
Toprağı verimli olmayan bir yerde bitki türleri yetişmeyeceğinden hayvan türleri de ne olacaktır? Azalacaktır. İşte bu su kirliliği, hava kirliliği ve toprak kirliliği de ne yapacak? Biyoçeşitliliği olumsuz etkileyecek ve bu türlerin azalmasına neden olacak. Bu süreçler çok yavaş gerçekleşen süreçler gibi olabilir. Yani sanki yaşarken umurumuzda değilmiş gibi, bize dokunmuyormuş gibi olabilir. Ama tabii ki de her yaptığımız olayın bize bir geri dönüşü var. Siz fark etmeseniz de, fark etseniz de bunlar gerçekleşiyor. Örneğin hava kirliliğinin kirlenmesi asit yağmurlarına neden oluyor. Asit yağmurlarının yağması da ormanları tahrip ediyor ya da sularınızın pH değerini bozuyor, içme sularınızın. Demek ki neymiş? O zaman bana da etki ediyormuş. Çünkü insanlar çevreyle çok fazla etkileşim halinde. Çevreye olumsuz etkileyen bazı olaylar ise yıkıcı doğa olaylarıdır. Depremler, seller, hortumlar, fırtınalar bunlardan birkaçı. Şimdi bunlara bakalım. Yıkıcı doğa olayları, yıkıcı doğa olaylarının diğer adı ise doğal afetlerdir. Yani insanın bir etkisi olmayan ya da insanın elinden gelmeyen doğal afetlerdir. Nedir doğal afetler? Onlara bakalım. Yıkıcı doğa olayları, doğada insan kontrolü dışında meydana gelen, can ve mal kaybına neden olan doğa olaylarına yıkıcı doğa olayları denir. Yıkıcı doğa olaylarının diğer adı ise doğal afetlerdir. Bunlar depremler, volkanik patlamalar, seller, heyelanlar, hortum ve kasırgalar. Bunlardan bazıları ülkemizde çok fazla meydana geliyor. Özellikle deprem, heyelan, seller çok fazla karşılaşıyoruz. Arada sırada hortumla karşılaşıyoruz. Ama bizim ülkemizde çok şükür volkanik patlamalar ve kasırga olayları şu anda gözükmüyor. Volkanik patlamalarının oluşmamasının nedeni eskiden tabii ki de oluyordu. Şu anda aktif bir yanardağımızın bulunmamasından kaynaklanıyor. Kasırgalar ise genelde okyanuslarda olur. Bizim ülkemiz ise dört tarafı denizlerle çevrili, üç tarafı denizlerle çevrili olduğu için kasırgalar da meydana gelmiyor. Gelelim yıkıcı doğa olaylardan ilki depreme. Deprem yakın zamanımızda da oldu biliyorsunuz. Elazığ depremi oldu. 6.8'lik bir depremde ve 41 kişi hayatını kaybetti. 1607 kişi de yaralandı. Bunu söylerken çok kolay ama depremin sonuçları sonrası için de öncesi için de çok zor. Yani deprem anında ve deprem sonrası için yıkılan evlerin tekrar onarılması, tekrar yapılması derken ne yapıyor? Hem de ekonomik zarara neden açıyor. Aynı zamanda can ve mal kaybına da neden oluyor. Depremler nasıl gerçekleşiyor? Bir ona bakalım.
Yer kabuğunda meydana gelen ani kırılmaların nedeniyle oluşan titreşimlerin dalgalar halinde yeryüzüne ulaşmasına biz depremler diyoruz. Bunların yeri ve zamanı belli olmadığından biz bunların önlemlerini alamıyoruz. Ama bazı önlemler tabii ki de alınabilir. Ne gibi önlemler alınabilir? Binalar, özellikle binaların güçlü bir şekilde yapılması ve depreme uygun bir şekilde yapılması deprem için alınacak önlemlerden biridir. Eğer siz binalara deprem sistemi yapmazsanız binalar en küçük sarsıntıda hasar görecektir. İkinci bir depremi kaldırmayıp çökmeler meydana gelebilecektir. Deprem öncesi ve sonrası alınacak bazı önlemler var. Öncesinde özellikle deprem çantası hazırlamanız gerekiyor. Çünkü deprem çantası siz evet erinip de bunu hazırlamazsanız deprem anından sonra deprem çantası sizin için çok önemli olacak. Çünkü dışarıda kalmak zorunda olacaksınız. Sizin hayatınızı kurtaracak gibi olan şey nedir? Deprem çantasıdır ve birkaç gün sizi idare etmenizi sağlayacaktır. Deprem anında ise hayat üçgeni oluşturmanız gerekiyor. Nedir hayat üçgeni? Şuraya bir örnek çizebilirim. Örneğin deprem anında ne yapabilirsiniz? Örneğin evinizde bulunan bir masa olsun. Tabii ki de bu masanın hemen deprem anında hayat üçgeni kurabileceğiniz bir yer belirlemeniz gerekiyor. Nasıl bir yer olması gerekiyor onun? Üzerinize molozlar düştüğünde sağlam kalabileceğiniz bir yer olabilir. Ne yapacaksınız? Örneğin dolap veya masa sağlam ya da yatağınız varsa hemen yan tarafına gelip cenin pozisyonunu alacaksınız. Yani bükülüp kafanızı kapatacaksınız. Kapattığınız zaman üzerinize düşen beton yığını ne yapacaktır? Şu şekilde olacaktır. Burada ne yapıyor bana? Hayat üçgeni renkli bir kalemle alırsam hayat üçgeni olmasını sağlıyor. Yani şurada bina yıkılsa dahi siz şu arada kalırsanız üzerinize bir moloz gelmediği için hayata birkaç gün daha tutulabilirsiniz. Birileri sizi gelip buradan kurtarana kadar burada kalabilirsiniz. Bu çok önemli. Eğer hayat üçgeni evde belirlemediyseniz hemen evinizde bir hayat üçgeni yapabileceğiniz bir yer belirleyin. Çünkü deprem anında ilk gideceğiniz yer orası olsun. Deprem çantası demiştik. Depremden sonra deprem çantası bizim için çok önemli. Cenin pozisyonuna geldiğinizde de deprem çantasını alıp cenin pozisyonunuza gelmeniz gerekiyor.
Su, deprem çantasında su kesinlikle olmazsa olmaz. Pil, düdük, çakı, para, yedek kıyafetler, battaniye, enerjisi yüksek gıdalar. Nedir bu enerjisi yüksek gıdalar? Paketlenmiş gıdalar. Yani örneğin çikolatalar, uzun tarihli olan ya da konserve yiyeceklerde deprem çantanızda yer alması gerekiyor. İlk yardım çantası çok önemli. Çünkü deprem sonucunda ne yapacaksınız? Yaralanacaksınız. Yaralanmak için orada binlerce, örneğin Elazığ'da bahsettim, 1600 kişi yaralı. Binlerce yaralı olduğu için sağlık personelleri tabii ki de hızınız yetişemeyebilir. Bunun için ilk yardımı bazen ilk kendinize kendiniz yapmanız gerekebilir. İlk yardım çantası da çok önemli. Düzenli kullanılan ilaçların da olması lazım. Özellikle yaşlılar. Mesela nedir? Düzenli tansiyon ilacı kullanıyordur. Bunun içerisinde kesinlikle 1-2 paket ne yapması lazım? Deprem çantasının içine koyması gerekiyor. Önemli kişilerin telefon numaraları. Bazı telefon numaralarını biz ezberleyemiyoruz. Özellikle anne ve babanızdan uzaktasınız. Evet, numarasını ezberleyemediniz diyelim ya da teyzeniz ya da amcanız, annenizden babanızdan sonra olan yakınlarınız size yardım edecek ilk kişilerdir. Onlara ulaşmak için onların telefon numarasını ezberleyemiyorsanız deprem çantasında ne yapması lazım? Bunların bulunması lazım. El feneri ve pilin yedek olmasının sebebi aslında el feneri. Çünkü deprem anında göçüğün altında yine el feneri sizi ortamınızı aydınlatacaktır. Ya da gece dışarıda kaldığınızda yeni bir deprem olma ihtimali çünkü çok yüksektir. Yeni ani depremler olduğu zaman bir sonraki deprem hemen arkasından gelir. Artçı depremler falan deriz. El feneri de o gün aydınlatma sistemi olarak kullanabilirsiniz. Bence buradaki en önemli şey düdük. Düdük neden düdük? Ben size şurada bir hayat üçgeni çizmiştim. Siz burada kaldığınız zaman üstünüzde tamamen moloz yığınları olacak. Yani binanın çöküntüsü olacak. İnsanlar sizi buradan kurtarmak için ilk önce bu moloz yığınlarını kaldırması lazım. Ama siz binanın neresinde olduğunu kimse ne yapıyor bilmiyor. İnsanlar burada çalışıyor. Size ulaşması uzun sürmeyecek mi? Ne yapacaksınız? Eğer bağırma gücünüz yoksa ve kendi enerjinizi sabit tutmanız lazım. Olabildiğince az enerji harcamanız gerekiyor ki yaşama tutunabilirsiniz. Ve ne yapmanız lazım? Burada düdük çalarsanız size daha yakın bir yerden bu molozları kaldırmaya başlarlar. Böylece sizi daha rahat bir şekilde bulabilirler.
Depremde Türkiye'nin en büyük aldığı hasar 99 Gölcük depremiydi. 7.5'lik bir depremdi sanırım. Bu depremde 480 kişi öldü ve 480 kişi öldü, 23.700 küsür ise yaralı vardı. Ne kadar çok fazla yaralı. Bu yaralılar da çizik veya ince kanamalar gibi bir şey değil. Yani kırıklar, çatlaklar, omurga kırıkları, bir sürü kırıklar, ağır hasarlı darbeler oluşuyor maalesef. Gelelim bir sonraki yıkıcı doğa olaylarımıza, yani volkanik patlamalar. Çok şükür ülkemizde aktif bir yanardağ olmadığı için volkanik patlamalar Türkiye için bir tehdit oluşturmuyor. Volkanik patlamalar dünyanın iç tabakalarında sıcaklığı çok yüksek olan, yani magmanın. Dünyanın bir magma tabakası vardır ve bunun içerisinde de yanan lav değil de bu magma işte dünyanın merkezine doğru yaklaştıkça ortaya çıkar. Nedir? Şöyle bir dünya çizeyim. Siz yeryüzündesiniz. Burası ise dünyanın merkezi. Magma tabakası ise yani orada çıkan, şurada patlayan gördüğünüz gibi sıcak, kaynar, erimiş madenler burada bulunuyor. Bunun yeryüzüne çıkmasına ben volkanik patlamalar diyorum. Bu volkanik patlamalar neden yeryüzüne çıkıyor? Kayaçların volkanları, magmayı sıkıştırması, basınç oluşturması ne yapıyor? Onu yeryüzüne çıkmaya itiyor ve bu çıkarken patlamalar veya püskürme şeklinde de meydana gelebiliyor. Patlama sonucu yeryüzüne çıkan magmaya biz lav diyorum. Yani yerin altındayken, toprağın altındayken ben buna magma diyorken, şurada görünmüyor, buraya magma diyorken, yerin üstünde çıktığı zaman ona artık ne diyormuşum? Lav diyorum. Ülkemizdeki bazı aktif olmayan, yani pasif durumda olan yanardağlar var. Örneğin Erciyes Dağı, Nemrut Dağı, Ağrı Dağı. Bu dağların oluşmasının sebebi bu volkanik patlamalar sonucu meydana gelmesidir. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.